Hepinize merhaba arkadaşlar. FNAF 3 çekiyoruz. FNAF 4'ü neden daha sonra çektik söyleyeyim mi? FNAF 3'ü yükleyemedim. Zar zor yükledim şimdi. Biraz şeydi. O yüzden bunu sonradan çektik. Başlayalım o zaman. Kapıyı çizersin. Springtrap burada. Buraya. Tamam. Buraya gel. Gel buraya. Puppet geldi. Puppet git. Yok bir şey burada Puppet. Gider misin? Bakışıyoruz seninle şu an. Freddy geldi, Freddy geldi. Öldük ya. Aa, ölmedik lan şansımızı. Buraya gelmiş. Şimdi öldük. Aha yine ölmedik. Bizdeki bu şans şaka mı? Ya kaç kere ölmedik. En sonunda öldük ya. <laughs> Game over. Bir daha oynayacağız. Baba bir daha oynayacağız baba. Şu an Springtrap'a düşmanım ve babasıyım. Babam. Springtrap oyunda benim babam arkadaşlar. Ne oluyorsun? Gel bakayım buraya sen. Şuradan bir şeyler yapacağız. Freddy'nin veya Foxy'nin gelmemesi için. Sonra da X'e basıp gideceğiz. Geliyor şerefsiz yine. Güzel. Freddy geldi ya. Ölmedi.
Bu sefer gittik ya. Oyun zor biraz. Bu oyun birazcık bana uygun. Korkunç değil arkadaşlar çok da. Ben bunları jumpscare'lerinden çok korkmuyorum. Yüklen yüklen yüklen. Git şuraya Springtrap. Ben de şuradan kolay kolay şuradan yapalım. Havalandırmadan geliyor, sesler geliyor. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Siz de. En azından bunda şarj sıkıntımız yok. Puppet. Merhaba Puppet. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba. Merhaba, gidebilir misin acaba? Yok mu burada bir şey? Şimdi de üzerine Freddy geliyor. Puppet. Huyudur bunları. Tövbe bismillah. Bu Springtrap çok fena. Her yerden çıkıyor. Foxy. Fox öldürmedi bizi. Sağ olsun tabii şimdi Springtrap bizi öpecek. Öptü bizi. Ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar çekmeden önce. Zor oyun biraz. Korkunç değil. Zor. Tam benlik. Sevdim bu oyunu. Ve reisimiz sevmiş oyunu. <laughs> Tamam geçsin oraya. Şuradan Foxy Puppet falan gelmesin diye bir şeyler yapacağız şuradan. Şimdi de havalandırmalara geldi. Yok gelmemiş. Çık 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 çık. Havalandırmalara sokmamamız lazım.
Papatçığım yok bir şey burada. Papat yok bir şeye gidebilirsin. Gidebilirsin. Gidebilirsin Papat. Gidebilirsin. Bir şeyler yok burada. Havalandırmalara girdi veya hareket ediyor. Ama gelme havalandırmada. Geldi. Merhaba Springtrap. Merhaba merhaba. Merhaba. Freddy de geldi. Ana baba günü oldu. Ya bu FNAF 3'teki karakterleri birisi jumpscare atmayı öğretsin. Bu ne ya? Jumpscare atamıyorlar hiç. 3 yıldızımız varmış bizim bu oyunda. <laughs> FNAF 3'te çünkü bağlantılı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay arkadaşlar. Yine görüşürüz. Bunu sevdim ben. Arada sırada çekerim. Arkadaşlar FNAF 5 gelecek bu arada. FNAF 5'i çekerim. Ama FNAF 5'in nasıl bir şey olduğunu tam bilmiyorum. Araştırırım ilk arkadaşlar. O zaman hadi görüşürüz.